Allah yemin ediyor, bakın andolsun diyor 60. ayette. Eğer münafıklar, kalplerinde hastalık bulunanlar, bak münafıkları ayrı alıyor Allah. Kalplerinde hastalık bulunanlar birbirine benzer çünkü münafığı çok andırır kalpte hastalık bulunması.
Evet.
Çok andırdığı için Allah onu da, ama münafığı öncelikle söylüyor. Çünkü galizdir münafığın konumu. Yani onlar cehennemin en derin tabakasında olan ama hastalıklı olanın tedavi olabiliyor onlar. Kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirde kışkırtıcılık yapan, yalan haber yayan veyahut fitne çıkaran, Müslümanların hakkında kuşku ve tereddüt meydana getirmeye kalkan, İslam hakkında şaibeler çıkartmaya kalkan münafıkların bu tutumlarına bir son vermeyecek olurlarsa, yani bu tavırlarını devam ederlerse, gerçekten seni onlara saldırtırız. Peygamber, seni onlara saldırtırız.
İnşallah.
Demek ki Müslüman onlara karşı saldıracak.
Evelallah. İnşallah hocam.
İlimle, bilgiyle, düşünceyle, fikirle durmayacak.
İnşallah.
Yani onun saldırısını seyretmeyecek.
İnşallah hocam.
Çünkü o saldırıyor, sen de saldıracaksın. Farzdır münafığa saldırmak.
İnşallah hocam. İnşallah.
Sonra orada seninle pek az bir süre komşu kalabilirler. Demek ki it gibi kaçıyorlar, bir yerlere gidiyorlar.
İnşallah hocam. <laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah. İnşallah.